Konya Ticaret Odası Uluslararası Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen 19. Konya Tarım Fuarı tamamlandı. 6 hol, fuaye alanı ve açık alan olmak üzere toplam 100 bin metrekare sergi alanında gerçekleştirilen fuara 20 ülkeden 474 firma katıldı. Konya Tarım Fuarı 83 farklı ülke ve Türkiye'nin 81 ilinden 235.195 ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Katılımcı firma ve ziyaretçi sayısıyla Konya'nın yıl içindeki en büyük etkinliği olan Konya Tarım Fuarı'nın kent ekonomisine sağladığı katkı açısından son derece verimli geçtiğini belirten Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Fuar süresinde 1,5 milyar lira üzerinde sıcak satış yapılmıştır. Bu rakam fuarın katılımcı firmalara sağladığı katkıyı göstermektedir. Aynı zamanda fuar süresince kurulan iş bağlantıları başta tarım makineleri olmak üzere sektörün üretim kapasitesini, yurt içi ticaretini ve yıllık ihracatını da artıran bir etkendir. Fuarımız yurt içinden ve yurt dışından katılan firma temsilcileri ve ziyaretçileriyle Konya ekonomisine de büyük katkı sağlamıştır. Konaklama, yeme içme sektörüyle hizmetler sektörümüzün tamamına fuar süresince büyük bir canlılık gelmektedir. Bu açılardan değerlendirdiğimizde bu senede fuarımızın şehrimiz ve sektörlerimiz açısından verimli geçtiğini görmekteyiz.